Filistinli çocukları bilirsiniz, ellerinde taşları ve sapanlarıyla yıllardan beri mermilere ve bombalara korkmadan cesurca karşılık verirler. Filistinli çocukların cesareti, zulme karşı koyuşlarındaki fütursuzluk, hayranlık uyandırıcı, ilham vericidir. Bu yürekli çocukların arasında öyle biri vardır ki aslında hiç yaşamamış olsa da Filistinli çocukların sesini tüm dünyaya duyurmayı başarmıştır. Naci El Ali'nin çizgileriyle hayat bulan bu çocuğun adı Hanzala'dır. Naci El Ali'nin Hanzala'sının yüzünü hiç görmeyiz. Sırtı dönük, yamalıklı kıyafeti, çıplak ayaklarıyla zulmü, haksızlığı düşünceli düşünceli seyreder. Bazen de diğer Filistinli çocuklar gibi eline taş alır. Ama biz onun yüzünü asla göremeyiz. İnsanlığa küsmüş gibidir Hanzala. Hanzala'nın gözünden gördüğümüz her şeyi Naci El Ali yaşamış ve onun aracılığıyla dünyaya anlatmaya çalışmıştır. İsrail işgaliyle beraber küçük yaşta ailesiyle birlikte göç etmek zorunda kalan Naci El Ali, mülteci kamplarında yaşamış, Sabra ve Şatilla katliamlarını görmüştür. 40 binin üzerinde çizimi olan Naci El Ali, Hanzala aracılığıyla Filistinli çocukları ve kendini şöyle ifade eder. Sevgili okur, benim adım Hanzala. Babamın adı önemli değil. Annemin adı Nakba ve kız kardeşime de Naksa adını koydular. Ayakkabı numaramı bilmiyorum çünkü hiç giymedim. Haziran 1967'de doğdum. Filistin topraklarının geri kalanının İsrail tarafından işgal ve ilhakının duyurulduğu tarih. Milliyetim Filistinli değilim, Kuveytli değilim, Lübnanlı değilim, Mısırlı değilim. Hiç kimse değilim. Kısaca bir kimlik kartım yok ve herhangi bir memleketten olmakla da ilgilenmiyorum. Ben yalnızca bir Arap'ım. Hanzala ile dünyayı tanıştıran Naci El Ali, 22 Temmuz 1987'de Londra'da suikaste uğrayarak yaşama gözlerini yumdu. Ölümünün ardından Dünya Gazeteciler Birliği ona Pen of Freedom ödülünü verdi.